Merhaba arkadaşlar, ben Kankiler Macera Yolunda kanal Kankiler Macera Yolunda kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Bugün skinim yok, ben skinsiz Steve'im. Yani normal oyun Steve'im. Ay, normal oyunun verdiği Steve'im. İşte bu yedek Minecraft olduğu için bu video için hazırladım arkadaşlar bu Minecraft'ı. Tam elli tane Boris, elli tane Shrek var arkadaşlar. Boris neyse ben onu savaşırken anlatacağım arkadaşlar. Ay. Başka şey yapalım. Ben niye hep bunu buraya düşüyorum? Videodan önce de düştüm. Ne, neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan savaşa başlayalım. World Edit programından yaptıydım şeyi. Arkadaşlar World Edit programından yaptıydım. Onda, onda olmuyor arkadaşlar, bir sıkıntı var bunda. Onun için biz de şuraya kapı yaptık. Bu kapıdan geçip şey yapacaklar. Oğlum bir çekilin. Çekilin oğlum bir. Hadi dolaşın. Hepiniz oraya sığamazsınız. Aşağı şuradan da bir yer açacağız mecburen. Dur açalım. elli tanesi şey olduğu için kasıyor arkadaşlar. Bilgi çöp. Bunu yapmanız için herhalde bir çok büyük güçlü bir bilgisayarınız olması lazım. Kusura bakmayın o yüzden. Şurayı da açalım. Oğlum hadi siz de gelsene de. Şu Steve biraz kurtulursak iyidir. F P S açısından biraz hızlandı. Şey arkadaşlar yavaş olduğunu kusura bakmayın. Normalde bu kadar yavaş değil Minecraft. Hadi. Arkadaşlar mod bozulduğu için kusura bakmayın. Tekrardan. Ee, hiç kimse bu videoyu çekemedi. Oraya zaten bizim Shrek'le demir gitmiş. Hadi size gelin oğlum. Onu da yapabilseydik arkadaşlar belki. Aslında videodan önce çalışıyordu. Sonradan bozuldu. Hata verdi. Onun için ben de böyle bir şey buldum. Şuraları açalım hepsini. Şunlar savaşırken. A- arkadaşlar biliyorum bu kadar böyle hiç tadı çıkmıyor ama bir dahakine e, bir dahaki videolarda böyle şey aralarında şey olmadan dövüştüreceğiz mecburen. Ah dur. Bakın arkadaşlar adamlar öldükçe F P S çoğalıyor. Oğlum ben niye geçemiyorum burada? Neyse. Buraya T N T'yle patlatsam ne yapsam?
Oğlum hadi siz de gelin. Gelseniz oğlum. Kim yendi? Acaba Boris'lerin hepsini yendi mi arkadaşlar? Gerekirse Granny'yi de sokacağız arkadaşlar. Dur şöyle. Gelseniz oğlum ya. Bunların hiç umurunda değil arkadaşlar. Dur sizin de buradan bir yere biraz açalım. Arkadaşlar kusura bakmayın tekrardan. O zaman da video atmadığım için böyle bir video buldum. Bu aralar Rod çok tutuluyor arkadaşlar. Ben de Rod'da biraz sıkıntı var modelinde. Ben de bu, bunu yapayım dedim arkadaşlar. Boris'e. Hem Boris herkes bilmez diye. Ama Rod herkes bilir. Bu Boris bilmez. Yakında birkaç daha model gelir arkadaşlar. dört bin abone gelirse Granny'nin modelini paylaşacağız. Ve Şimşek McQueen'ın tekerlekleri dönüyor arkadaşlar. Onu da paylaşabiliriz belki. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oğlum siz, size bir aça aça ben, ben bir hali oldum. Siz hala savaşmıyorsunuz ki. Allah Allah, sıkıntım var ki. Adamlar öldükçe F P S çoğalıyor ama ha. Şu an F P S beş. sıfır F P S'li bilgisayara da arkadaşlar biz. O yüzden beş F P S iyi. T N T ile patlatacağım lan buraya. T N T. Hıh. Dur. Redstone meşalesini alayım. T N T, T N T, T N T'yi patlatacağız arkadaşlar. Tam bur-, tam buralara doğru bir birkaç şey yapalım. Sonra Redstone meşalesini yakıp şey yapacağız arkadaşlar. Oğlum bu burada şey oldu. Arkadaşlar bu çok şeyli bir video. Biraz komik olabilir. Ama halinize gülmeyin. Heh. Oğlum bu yer yarıldı. Ah. Oğlum siz de şöyle sarılmışsınız sanki de. Oğlum ölürseniz ölün. Vallahi hiç umurumda değil ya. Birkaç adamımız kalsa yeter bize. elli tane şey yaptım. Oyun hata yüzünden şey oluyor arkadaşım. Patla hadi patla. Oğlum saldırsanıza. Beni deli etmeyin bak.
Adamın asabını bozuyorlar ya. Heh. Yok arkadaşlar, bu böyle olmayacak. Ben halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar Rod diye kaydettim de siz Boris diye anlarsınız. Granny de var. Ama bu millete saldırır ya. Dur dur hemen he, hemen şey yapayım da. Shrek. Heh. Tamam. Heh. Ha, saldırıyorlar. İnşallah arkadaşlar kim yenir? Birkaç tane daha şey yapacağız. Shrek yendi. Bir de sen Granny'le kapışalım. Granny, Granny, Granny. Granny, Granny pek ben böyle ayağı yapmadım ama olsun. Bu Granny'yi bir şeyle yaptı. Pek ayar yapmadıydım. Arkadaşlar canını yükseltelim. Şu Granny miydi? Granny'ni şimdi yükselteceğiz. Canını ha. Canını buradan yükseltiyorduk herhalde. Dur yine de şuradan yükseltelim de. Dur de deminkisinde bayağı bir yapalım ki yani bunu. Ne yap? Ha tamam şimdi. Şimdi oğlum sen yandın. Arkadaşlar durun, gece oluyor. Şu an elimizde el, elliden az ama bir sürü Rod, ay Boris var. O yüzden çok kasıyor. Oğlum hadi saldırsanıza. Oo. Kardeş seni bir de Boris'le kapıştırak. Aşağı sonra çoklu çoklu yapacağız. İnşallah. Böyle hiç tat çıkmıyor tabi. Biliyoruz. Ama video diye ağlayanlar için yapıyoruz arkadaşlar bu videoyu. Ha, Granny'nin arkası dönükmüş o yüzden. Arkadaşlar bu nasıl şey? Arkadaşlar Granny'nin canını biraz daha yükselteceğiz. Dur, buradan yükseltiyoruz. Bunu da yükseltelim, ne olur ne olmaz. Canı yükseldi, bunu da canı yükseltelim. Bir dahakine ben böyle elli melli yapmam arkadaşlar. Pişmanım. Lan Boris Boris'e saldırır mı?
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. dört bin abone az kaldı arkadaşlar. Biraz abone kaldık. Tam kaç abonemiz kaldı bilmiyorum. iki Boris'e bir Granny. Bakalım ne kadar olacak. Canı bayağı yaptık sonuçta. Oğlum bu Granny saldırmıyor ki ilk önce. Arkası dönük oluyor. İkisini akladı. Bakalım on tane Shrek'i ne yapacak? on beş tane diyelim. Şimdi on taneye biraz, elimizde bir sürü Shrek var zaten. Acaba bu Granny hepsinin ortasına atsak ne yaparlar? Çok merak ettim. bir iki üç sıra sıra gidiyoruz. üç dört dayağı yiyip gelirsiniz ha. Hadi sonra da ağlamayın. Adamı yenmişler. Oğlum iki tane Granny'e ne yapacağınız siz? Arkadaşlar şu an bunda Grandpa yok, sonra yaparım. Ama Granny, Grandpa biraz kolay ama oy, ben Granny yapmışım ha. Zaten Granny yapacaktık. Ne yapacaktık? Ha, hadi üç tane Granny. Hepsine bir şey atıyorlar. Aa, şimdi ağlamayın. Demin yendiydiniz. Ne oldu? Ne oldu? Rengin soldu değil mi? Şu Rod'da Rod'da şey yapsak, Rod Granny'yi bırak. Direkt şuraya şuraya gidiyor. Tamam. iki tane Boris. Oğlum saldırsanız ya. Görüş açıları biraz şey mi ne? Dayağı yiyip gelin. Hadi dayağı yiyen geliyor. Dayağı yiyen geliyor. Arkadaşlar ben ileriki videolarda model yapımını gösteririm ama ileriki bayağı bir abonemiz olursa. Hadi bir tanesi gitti. Oy, bir tanesini öyle götürememiş bunlar. En azından Shrek daha güçlü. Şuraya yapacağız. üç tane Granny'e on tane Shrek. üç tane yapardım da şimdi. Elimizde olmayan sebeplerden. Ok. Ne oldu ya demin ha? Başka. Seyirci modunu almış bile. Dayağı yiyip gelin. Hadi dayağı yiyip gelin. Hakikaten dayağı yiyip geliyorlar ya. Ha bir tanesini halletmişler. O hepsini hallettiler. Dur dur. Bir de şu Granny'e şey yapmaya deneyeceğim. Ayşe bu video video atmaya atmıyorsun diyenlere şey. Dur bu Granny'e hepsinin ortasına atacağım. İlk önce Shrek'lerden başlayalım. Yenecekler mi? Heh. Şuradan Granny'yi seçelim. Şöyle havaya tutuyoruz arkadaşlar. Eski versiyon değil. Eski versiyonlar biraz karmaşık. Ama o çok kolay. Heh. Hadi bir tane Granny yenebileceğiniz. Hadi aslanlarım. Hadi. Hadi İstanbul delikanlıları.
Oğlum Borisler size ne hareket? Demin savaştırmaya çalışıyorum. Anca mı geliyorsunuz oğlum? Demek ki Granny'yi görünce hadi bize savaşak dediler. Hadi halledin oğlum hadi. Ah, Shrekler geliyor. Shrekler bitti arkadaşlar bakın. Bu savaşı Borisler kazanacak büyük ihtimal. Borisler'de ne kadar kaldı ki? Patlattık ya biz birazdan. O yüzden az kaldı. Lan Borisler bitmiş ya. Burada sığınak kurmuşlar. Hadi oğlum. Bu işler böyle olmaz. Hadi Granny'yi halledebileceğiniz mi hepiniz? Hallederler bence. Yüzde yüz hallederler. Yüzde yüz Granny halleder. Arkadaşlar ben Boris'e tutuyorum. Dayak yiyip geliyorlar teyzem. Dayak yiyip geliyorlar. Hı. M D artık da yok ki arkadaşım savaştırabilsem. Dur. Arkadaşlar bu dediğim gibi. Dur zombilerle savaştıralım. Dur. He. Şuradan şey modunu normal alalım. Ha tamam. Şimdi zombilerle savaştıralım. Zombi. Zombi, zombi, zombi he. Arkadaşlar çünkü elimizde olmayan sebeplerden dolayı. Evet. Neke. Hadi gece oldu gece. Siz niye etkilenmiyorsunuz daha? Gece oldu oğlum. Ha. Oğlum savaşsanıza. Bu Granny gece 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 görmüyorum ne yapıyor? O teyze gözlüğün nerede? Gö teyze gözlüğü. Hakikaten bu saldırmıyor. Bunlara Granny'e saldırmıyor nedense. Evet gece görüşü iksiri atalım. Ne? Dur Nick. Ha. Ha. Tamam. Şimdi gece görüşü iksiri atayım teyzeye. Lan Shrekler daha demiş, Shrekler teyzeyi koruyor. Ha şimdi savaşıyorlar. Tabi şimdi gündüz alabiliriz. Ben gündüz alana kadar bunlar da biter. Evet arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Başka bir şey yapacağımız yok. Bu şey böyle savaş şey de yok. Oğlum bunlar ne ara oraya gitti? Büyücü bunlara büyü yapar. Siz de siz, siz de Bismillahirrahmanirrahim diyerek adama dalın. Oh, saldır hadi büyücü hadi. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Adam bir atış atışına baktı. Oğlum şuradaki balçıkları halledebilirsiniz. Ben size ortalığa saldırayım. Hmm. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar da pek eğlenceli bir video olmadı ama siz gerçek kankiler maceranında fanıysanız beğenmişsinizdir. Hadi görüşürüz, bay bay.